Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün bir tane hastamız var. Karantina günlerimizde eğlence, coşku yapmaya hazır mıyız? Hadi.
Bence hazırlar Elifciğim. Öncelikle merhaba diyelim mi?
Tamam. Evet arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Elif bugün sıkılmasın diye biz de balkona çıktık. Hava da çok güzel ve sessizlik de çok güzel. Tam çekim yapma havasındayız. Ne yapalım ne yapalım? En iyisi dedik, Elif'in daha önceden boyamış olduğu bir resmi vardı. Gösterir misin aşkım? Evet. Bu resmimiz. Evet.
Arkadaşlar arkasında da bir
Gördüğünüz gibi ablası çizdi, Elif boyadı ama buna bir diş lazım dedik. O dişleri de neyle yapacağız Elifciğim?
fa fa fasulye.
Evet, fasulyelerle diş yapacağız. Elifciğim, işleme başlamışsın diş yapımına.
Ay arkadaşlar bir de bunu yapıştırmak çok zor çünkü böyle ablam incecik bir yer yaptı. Baksanıza. Bak böyle bir de fasulyeler küçük ya, ondan bir de.
Hmm, dişleri böyle sırayla.
Çok kolay.
Nasıl, çok mu küçük Elifciğim?
Bak evet oldu sonunda. Böyle fırlatarak yapmam gerekiyor.
Yavaşça koy, elini çek.
Aa, çok korkuyorum. Lütfen, lütfen ol. Lütfen. Evet oldu.
Evet, oldu.
Şimdi oraya birazcık minicik koyacağız. Bu çok minik.
Tamam.
Lütfen sert hareket olmasın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok fazla abur cubur cips tüketmeyin ki dişleriniz anne bu çocuk gibi dökülmesin.
Aa Elifciğim, o yüzden mi dökülmüş onun dişleri?
Hı hı.
Çok abur cubur mu tüketmiş?
Hı hı.
Bence de tüketmemesi gerekirdi. Cezasını çeksin o zaman. Bak, diş yaptırmak kolay değil. Yapacak bir şey yok. Elif doktorumuza gelmiş, diş dizdiriyor şimdi de.
Evet.
Bayağı da bir çikolata yemiş, dişler kalmamış. Evet, görüyorum ama senin yaptığın dişler çok güzel. Benim dişlerde bir sorun çıkarsa sana gelebilir miyim?
Tabii ki de delebilirsin ama bu arkadaş bir şey çiğneyemeyecek. Neden söyleyeyim mi? Çünkü takma diş düşebilir.
Aa, sakız çiğnenmiyor mu takma dişlerde?
Ee, isterse çiğne ama birazcık yumuşak yumuşak çiğnemesi lazım.
Dikkat etmesi gerekir.
Yumuşak yumuşak sakız alması lazım.
Evet.
Arkadaşlar.
Neyse biz doktor hanım oyalamayalım, dişlerini dizmeye devam etsin.
Her neyse arkadaşlar çok bekletmeyelim.
Kurumuş. Aa, üst dişler bitti mi Elifciğim? Altı da sür anneciğim. Alt kısmı da nasıl sürüyorsun bakalım.
Arkadaşlar ben kendim sürebiliyorum.
Tabii biliyoruz artık senin yapabildiğini.
Birazcık kocaman kocaman yap.
Olsun anneciğim, kocaman kocaman olsun. Sırayla sırayla. Çok basmana gerek yok. O gelir zaten, yumuşak bir şey. Hı, tamam.
Çok dibine dibine saplamayacağım.
Bence orası yeterli.
Tamam.
Yeterli mi bebeğim? Koy kenara, ağzını kapat.
Yeterli. Tamam.
Hava almasın.
Doğru. Şöyle kapat.
Şimdi alt taraf biraz dinlenirken sen sohbet et. Biraz dökmüş olduğun şeyler kurusun mu? Koyuyorsun. Tamam o zaman. Koyuyorum.
Arkadaşlar birazcık şuraları da yapmam lazım herhalde. Yapmam. Herhalde artık.
Dişlerini fırçala, fırçala, fırçala.
Fırçala, fırçala, fırçala.
Sabah kalkarken fırçala.
Anne, aslında ben kendim söyleyebilirim. Hani daha çok düzelirim.
Evet, gel şurada söyle.
Dişlerini her sabah fırçala. Gündüz akşam sabah uyumada her zaman dişlerini fırçala, fırçala. Görmüş olduğunuz gibi resimimiz yani.
Bakayım Elifciğim. Ay çok güzel olmuş dişleriniz. Harika, güzel olmuş bence de. Bir de elinde fırçası var. Dişler takıldı artık. Bundan sonra dişini fırçalayacak galiba.
Her zaman dişlerini fırçala, fırçalamazsan dişlerin çürür. Sonra dişlerin kalmaz ama dişlerini fırçalarsan her zaman mutlu olursun. Dişlerini fırçala, fırçala, her gün akşam sabah fırçala. Yemeğin bitince kalk sofradan, dişlerini güzelce fırçalala. Aynı bu arkadaş gibi mutlu ol, sevinçli ol. Dişlerini fırçala, fırçala, her gün fırçalamayı unutmayın Arkadaşlar. Şar. Şar şar. Her gün dişini fırçala, fırçala, fırçala.
Şar şar. <laughs> Sabah akşam fırçala, yatmadan önce fırçala.
Şam. Anne. Anne. As aslında ben kendim yapabilirim.
Efendim aşkım. Biliyorum iki gözlerinden belli zaten yapacağın.
<laughs>
Ama ben ben de sıkılıyorum çekerken, ben de şey yapayım biraz söyleyeyim.
Hayır.
E hadi sen söyle.
Her gün dişini fırçala, fırça. Ay arkadaşlar bu arada her neyse.
Bu arada bu balkonda bu videomuz çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Çok keyif aldım. Ya sen Elifciğim?
Ben de.
Peki arkadaşlarla bu karantina günlerimizde e, balkonlara çıkıp güzel kendinizce etkinlik mi yapın diyorsunuz? Mesela dişleri çürümüş bir hastayı balkonda kabul <laughs> edebilir miyiz?
Evet.
Doktor hanım ha.
Tabii ki de karantinalı değil. Sadece dişleri çürümüş arkadaşlar. Tabii ki de maske takmış.
Evet, biz tabii ki de resmimizden keyif aldık. Sizlere de öneriyoruz. Değil mi canım?
Evet tamam. Arkadaşlar e, abone olmayı, like atmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada bunun dişi çok yapışkan.
Evet, iyi tutmuş. Evet arkadaşlara hoşça kalın yapalım aşkım.
Hoşça kalın.
Ve kapatalım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.